Hoş geldiniz.
Merhabalar Sayın Başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sinan Özlem biliyorsunuz.
Buyurun, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba.
I'm fine.
Buyurun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Welcome.
And we have approximately 300,000.
İlgilendiğiniz konular için çok verimli bir bölge Mersin. Çünkü bu kentte yoğun göçün yarattığı çok önemli bir tahribat süre gidiyor. Biz de belediye olarak kendi imkanlarımız ölçüsünde bu sorunla boğuşmaya çalışıyoruz. Bizim bölgemiz coğrafik olarak çok stratejik bir bölge. Özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler, Doğu Akdeniz'deki gelişmelerin ilk etkilediği coğrafi bölgelerin başında geliyor Mersin. Tabii biraz trajikomik olacak ama Suriye'deki savaşın nedeni ben değilim. Suriye'deki savaşın nedeni olanlar pek bu sorunu çözmek için uğraş vermiyor ama biz savaş istemeyen, barış tutkunu insanlar maalesef bu sorunun yükünü çekmeye mecbur kalıyoruz. Şunu da çok açık yüreklilikle belirtmem gerekiyor ki bu anlayışla bu sorunların kısa vadede çözülmeyeceğini çok net görüyorum. Uluslararası örgütlerin devreye girip Suriye'deki barış ortamını tesis edip insanların normal yaşama dönmelerini sağlaması gerekiyor. Elbette ki sizler gibi dünya sorunlarıyla alakalı iyi niyette barışçıl bir anlayışla bu sorunlara eğilenleri takdirle karşılıyorum. Orada mutlaka savaşın noktalanması ve sadece Türkiye'de değil birçok civar ülkelere dağılmış Suriyelilerin tekrar ülkelerine döndürülmesinin önünün açılması gerekiyor. Belediyemiz bünyesinde uyum merkezi oluşturduk. Bu konuda çok değerli, birikimli arkadaşlarımızı, çalışanlarımızı da delege ettik bu işe, görevlendirdik. Birleşmiş Milletler Göç Örgütü, Mülteciler Yüksek Komiserliği, GİZ gibi çok değerli örgütlerle, kurumlarla işbirliğimiz hala devam ediyor. Şunu da mutlulukla ifade edeyim ki, Burada bizimle tanışıp görüşüp bu konuda ortak çalışma yürüten insanlardan bizler son derece memnunuz ama onlar da bizden son derece memnun ki bu işbirliği gayet mutlu bir şekilde devam ediyor. Doğu noktasından batı noktasına kadar kuş uçuşu 320 kilometre sahili olan bir kent. Yani Mersin Türkiye'nin bir özeti ve Türkiye'nin en zor kenti. Burada 350 ya da 400 bin Suriyeli ve kentin ekonomik, yapısal, sosyolojik taşıdığı yükü şimdi siz tahmin edin. İyi neticeler almak için önemli projelerde bizimle çalışmak isterseniz ekibimiz buna hazır. Bu konuda samimi olarak da işbirliğine biz de canı gönülden katılmak isteriz ve bunu da samimi bir şekilde istiyoruz.
Thank you. Oh, to drink first, okay.
Black or with sugar?
Without
Me and Lucy represent the Swedish government, a big RESLOG team with Swedish representatives and with Turkish representatives as well.
Ben ve Lucy Hanım İsveç hükümetini temsilen buradayız. RESLOG'dan hem Türkiye'den hem İsveç'ten arkadaşlarımız var RESLOG ekibinden. Bugün sizin az önce ifade ettiğiniz işbirliğine yönelik sözler de bizim için çok ilham verici. Biz İsveç'te hem Suriyeli mültecileri desteklemek hem de onlara ev sahipliği yapan toplumu desteklemek için kendimizi bu konuda kararlı bir biçimde çalışıyoruz. Buraya ne kadar sayıda kişinin geldiği ve bu kadar çok sayıda kişiyi nasıl barındırdığınız esasen hayal bile edilemez, tahayyül bile edilemez noktada. Tabii hepimiz Suriye'de barış olsun ve insanlar evine dönebilsin istiyoruz ama durumun zor olduğunun da farkındayız. Tam da bu nedenle durumu idare edebilen, durumun üstesinden gelebilen ve duruma adapte olabilen girişimleri desteklememiz gerekiyor. Tam da bu sebeple biz İsveç hükümeti olarak az önce söylediğim sonuçların sonrasında rezilyansın, yani dayanıklılığın artmasına yönelik projeleri, sizlerle işbirliği yapılan projeleri destekliyoruz. İyi planların olması her zaman önemli ama daha da önemlisi bunların nasıl uygulanacağına ilişkin süreç.